Hey, nereye gidiyorsunuz?
Pet Shop'a. Kalebin kuşuna yem almaya gidiyoruz.
Kalebin kuşu mu var?
Blanka karşılığında bir fener verdi.
Aslına bakarsan bir kuş sayılmaz. Daha çok kanatlı kayıt cihazı gibi.
Eğer bir kız bir erkeğe kuş yemi alıyorsa ben buna aşk derim.
Hayvana yem almak için hepiniz mi gitmelisiniz?
Biliyorsun Matt'in büyük babasının dükkanı ve bilirsin bazen Matt uğruyor ve...
Şimdi anlaşıldı.
Aa,
Bak bir tarantula, belki akraba olabilirsiniz.
Matt buralarda mı?
Bay Olsen.
Hepinizin neler öğrendiğimi görmesini istedim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ha, olamaz. Oh yüce tanrım, neler oldu? Bunların hepsi neden kafeslerinden çıkmış? Bana yardım edebilir misiniz kızlar?
Hani hamster bir faredir ya, bu da kaba kulak geçirmişi.
Tavsiye ettiğin şeyi yaptım Phobos. Umarım çok sert olmamışımdır.
Sen nezaket bile gösterdin. Arkadaşların o asiyle kendilerini kurtaramayacakları bir ilişki içine girdiler.
Ona krakerleri göster. Şimdi değil, duvarı geçeceksin. Sonra kraker senin. Şimdi sözümü dinle. Ne oldu?
Çok acıktım. Ne zaman bırakıyoruz? Bugün izin yok. Phobos'un emirleri.
Çevre muhafızları, onlar bir şey bilmezler. Bir daha dene.
İtaat et. Phobos'un Elyon için planını öğrenmek zorundayız. Herhangi bir zaman ya da yer gibi bir bilgi alabilsem...
Blank burada. Kuş için kraker getirmiş.
Bu boş.
Blank da acıkmak ama.
Elion'un aklı artık bizim. Gücünün doruğuna ulaştığı zaman onu sonuna kadar kendim için kullanacağım. Gizler kitabını kütüphaneme geri götür. Yakında içindeki her bir plan gerçek olacak. Ve Elion'un kaderi de kitabın sonu olacak.
Evet prens.
Arkadaşlarından birinin durumu kötüyse her şey de kötüye gidiyor.
Bence başka bir büyünün etkisinde olmalı.
Yapma, bunu nereden biliyoruz? Elio Meridian'da doğmuş, o Phobos'un kardeşi. Ya çocukluk arkadaşın olan kız kötülükler kraliçesi ise?
Sesler korkunç.
Yediğin krakerler yüzünden midenden geliyor olabilir. Fısıltıcılar. Olamaz. Burada olduğumuzu biliyorlar.
Ah, muhafızlar hemen bahçeye.
Ah! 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 Ah!
Peki kuş ne olmak?
O köye dönecektir. Ben erzak bulmalıyım. Eğer Captorix Phobos'un Elion'la ilgili planlarına dair bir şey duyduysa bunu dinlemek zorundayım.
Yabancılardan iz yok. Fakat bunu buldum efendim.
Bak! Duvara geç. Sonra kraker.
Bunu ne yapacağını biliyorsun. Bu kalede yalnızca tek şey benim tüm sırlarımı bilebilir.
Cornelia buna bayılırdı. Altın en sevdiği. Ben neler düşünüyorum.
Elyon, o elindeki nedir?
Yalnızca uzun zaman önce çizdiğim bir resim ya da ondan kalanlar.
Gerçekten sana ihanet etmek için asilerle birleşen kişileri sana hatırlatan bu şeyi istiyor musun? Bak, bu Miranda. Sanırım siz birbirinizi tanıyorsunuz. Neden Miranda ile çıkıp kendi topraklarını gezmiyorsun? Ne için savaştığımızı görürsün.
Hadi gidelim.
Ah, görüşürüz.
Kız kardeşimin eski arkadaşlarına olan güvensizliği çok güçlü değil. Daha fazla Moggrif bulmayı başarabildin mi? Göster bana. Mükemmel.
Will Elion'u görmeme mani olamayacak.
Cornelia, acele et. Spor salonunda olmalıyız.
Olamaz. Biliyor musunuz ben spor kıyafetlerimi evde unuttum.
Dolaplardan istediğini alabilirsin.
Evet, şifreleri biliyorsun. Benimkilerden de alabilirsin.
Tamam. Alırım. Ah. Ve şimdi sport Lartsa. Tamam. Şimdi talimatlarım şunlar. Zaten benim nasıl davrandığımı biliyorsun ama sakın kızlara bir şey söyleme, anladın mı? Galiba her ihtimale karşı bunu yanıma almalıyım. Ah. Bak, Will olmadığımı biliyorum ama şu sesi keser misin? Şimdi geçtiğin yeri de orada. Bunlar senin arkadaşların. Onların bunu görmesine izin verme. Ayrıca onlara tuhaf davranmayacaksın.
Merhaba Cornelia.
Ha? Will.
Beden dersini kaçırdın.
Evet, kaçırdım.
Ha?
Halkın seni görmekten memnun.
Onların burada ne işi var?
Kimse bizi görmedi.
Mükemmel. Ne kadar aciz kalırlarsa prens ve prenseslerinden o kadar çabuk vazgeçerler.
Ve asiler bizim küçük tahtın gerçek varisinin üzerinden ezip geçerler.
<laughs> Siz neden söz ediyorsunuz? Ne yaptınız onlara?
Bunu göreceksin.
Sen bunlara arkadaşım mı diyordun? Baksana iki evi yakmışlar. Muhafızlar, orada suya ihtiyaç var.
Bunu nasıl yaparlar?
Cornelia dinle. Şu konserve boşlarından nerede bulacağımı söyler misin? Harika kalkan oluyorlar.
Sen... Dur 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 dur.
Kaleb, o senin gerçekten hoşlandığın çocuk ama o bunu bilmiyor. Bu yüzden bir şey söyleme. Gerçekten mi? Dur biraz. Sen Cornelia değilsin. O nerede? Cornelia Elion'u bulmak için Meridian'a gitmiş ve... Bu da o değil.
Alışverişi severim. <laughs>
Bu onun astral damlası mı? Aa, unutmuşum. Bunu söylediğinde kayboluyorlardı değil mi?
Eğer Cornelia Meridian'daysa oraya gitmelisiniz. Hem de acilen.
Aha, ama gardiyanlar olarak değil.
Nedenmiş o?
Çünkü Kandrakar kalbini de almış. Hemen Blank'ı bulmalıyız. Bir geçide ihtiyacımız var.
Oh, mutfak üniformalarını yıkamaktan bıktım artık. Aa!
Hey sen, geciktin. Hemen işine başla. Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Prenses Elion'un odasına çok sevdiği şeyler ama nerede olduğunu unuttum.
Cornelia?
Elion iyi olup olmadığını görmek zorundaydım. Sen benim en iyi dostumsun. Bunu hatırlatmak için sana bunu getirdim. Senin için hala her şeyi yapabilirim. Ve sana dünyada neler olduğunu açıklamadan lütfen bir şey söylemeye kalkma.
Buraya hiç gelmemeliydin.
Seninle geceleri geç saatlere kadar erkekler hakkında konuştuklarımızı hatırlamıyor musun? Ya da yapacağımız partileri, meyveli yoğurt yerken burnuna sürüp beni ne kadar güldürdüğünü de mi unuttun yoksa?
Bunların hepsi artık anlamsız. Özellikle köyüme yaptıklarınızdan sonra bunların hiçbirinden kurtulamayacaksınız.
Neden kurtulamayacağız? Ne köyü? Dinlememen gereken biri... Elion hayır!
Yeni evinin tadını çıkar. Sonsuza dek orada kalacaksın. Muhafız! Bu mutfak hizmetçisi değil, o gardiyanlardan biri. Onu kardeşime götürün.
Elion hayır! Aa!
Gardiyanlar yaklaşıyor. Ama hala dünya formundalar. Çok ilginç. Kız kardeşim artık dünyalı dostlarının ihanetine şahit olmak istemiyor.
Hayır Elion, hayır!
<laughs> Bu iyi bir spor olacak.
Bunlar da ne?
Şu bana benziyor.
Bunların hepsi bize benziyor.
Hala dönüşmüyorlar. Bir terslik var. Ellerinde kandrakar kalbi yok. Diğer kız onda olmalı.
Uçabiliyorlar ama diğer güçlerimiz onlarda yok gibi görünüyor.
Evet ama kalp olmadan bizde de yok.
Will, burada mısın?
Biz iyiyiz. Cornelia'yı bul.
Tünel. Hile zamanı. Garip Blank gibi kokmak.
Aman ne güzel. Yürü hadi.
Blank lamba. Bu değil, büyük olan.
Kız burada. İki kız.
Kandrakar'ın kalbi ondaydı. Neredeyse benim elime geçecekti. Bul onu!
Elion, uyan lütfen. İyi misin?
Oo, güzel altın kare.
Bu bir kitap. Kaledeki her bilgi değerli sayılır. Prenses Elion, bütün asiler hizmetinizdedir.
Bu kez gerçek. Hayaleti yok.
Elion, benimle gelmek zorundasın.
Buradalar.
Hemen gitmeliyiz.
Dönmek başladığımız yere.
Gardiyanlar birleşin. Evet.
Su! Ateş!
Toprak.
Hava!
Bakalım bunu beğenecek misin?
Git kendine bir surat bul.
Evet, işte gerçek gardiyanları gördünüz.
Ah, neler oluyor? O yaratıklar da ne?
Arkadaşların için çalışıyorlar. Burada kalman güvenli değil.
Onu bizim bile ulaşamayacağımız bir yere götürüyor olmalı. Sanırım bu akşamlık elimizden gelen bu.
Şu asi karşımda eğildi.
Sadece yeni yalanlar.
Yaptığın şey son derece tehlikeli ve saçmaydı. Sonuç ne oldu?
O değişmedi. Bunu onun gözlerinde gördüm. Onu herkesten iyi tanırım ben.
Cornelia, Elion'un eskisi gibi olduğunu söylüyorsa sizce onu geri almak için bir şansımız olamaz mı?
Bu işte bir karımız oldu. Bunu buldum.
Oo.
Ama açamadım.
Will, sen iyi misin?
Ah, şu yazılar.
Ben hemen hallederim, göreceksiniz. Ama kilidi yok.
Belki de şu sahte kitaplardandır. Belki kumbara gibi bir şeydir.
Acaba bu gizler kitabı olabilir mi?
O da nedir?
Aslında bir tür kitap, daha doğrusu bir tür sihirli günlük. Sahibine ait bütün sırları içinde saklayan bir kasa.
Ve eğer bu kitapsa ve tabii Phobos'a aitse, Elyon hakkındaki her kötü planı, her kötü düşüncesi onun içinde saklıdır.